Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü Hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, ee, bazı sözler var. Mesela insan dilinin altında gizlidir derler. Ne bileyim işte söyledikleri ağzından çıkanlar onun kalbinin aynasıdır derler. Bununla ilgili sormak istiyorum. Ee, bir kimsenin dilinden dökülenler, sözleri, konuştukları, onun aynı zamanda içindekileri de mi e, yansıdır? Yansıdır. Yani e, ya ben işte böyle konuşuyorum ama konu konuştuğuma bakmayın işte başka türlü düşünüyorum gibi bir şey e, çok inandırıcı gelmiyor insana. Şimdi Mustafa Bey konuya tam girmeden siz suali sorarken birden hatırlama şey geldi. Olu Rusun Peygamberlerden İsa Aleyhisselam bir gün e, böyle havarileriyle beraber giderken Yahudilerden bir cemaat hakaret ediyorlar. Çok uygunsuz ahlaksız sözler söylüyorlar falan. Onlara tatlı güzel gene hitapta bulunuyor. Nasihatta bulunuyor. Oradan ayrıldıktan sonra havarilerden birisi buyuruyor ki e, soruyor ki arz ediyor ki "Hem de onlar hakaret etti siz ona yine yürak tatlı güzel şeyler söylediniz." Cevap Buyuruyorlar ki insan yanında olandan verir. Evet güzel. İnsan yanında olandan verir. Yani kabın dışına içindeki sızar. Ancak o. Evet. o ne varsa o söylenir. Şimdi e, Erdüsine talimler buyuruyor ki insan sadece et ve kemikten ibaret bir varlık değil. İnsanı diğer varlıktan ayıran ruhudur. İnsan deyince ruhu kastedilir. Bütün güzellikler. insanın ruhundan kötülükler ise nefsinden kaynaklanmaktadır. Oradan gelmek. Çünkü nefis kötülükler deposudur buyuruluyor. Ruhu besleyen allah Teala imandır ve onun sevgisidir. Peki nefsi besleyen Allahu Teala inkardır ve onun yasak ettikleridir. Yani haramlar, günahlar nefsin gıdasıdır. Bunun için insan her şeyden önce ruhunu beslemelidir. Ruhun gıdası müzik değil bize ortaokuldayken öyle dedik. Ruhun müzik gıdası, ruhun gıdası, hiç gıdası yok. Ruhun gıdası İslamiyettir ve onun bildirdikleridir. Ruhunu beslemeyen, onun gıdasını vermeyenlerin adi bir hayvandan farkları olmaz. Böyle insanlarda sevgi, acıma, şefkat, anlayış, merhamet kalmaz. Ağır ifadeler ama doğru. Böyle yani. kafirlerde merhamet olmaz. Efendim laf o, laf laf. Merhamet olmaz. Böyle kimseleri en kötü maksatlar için kullanmak çok kolaydır. Çünkü bunları kötü işlerde, kötü işlerden koruyacak inandıkları, itaat ettikleri, teslim oldukları yüksek bir varlık kalmamış, inançlarını kaybetmişlerdir. Bu gibi insanlar korkunç bir canavar gibidirler. Nerede, kimlere, ne şekilde kötülük yapacakları belli olmaz. Ya Mustafa Bey, zamanımızda her gün televizyonlarda görüyoruz. Anasını öldürdü, babasını öldürdü, karısını öldürdü, kızını öldürdü. Anasını yaktı. E şimdi kalpte yani ruhunu beslemiş olsaydı bu kimse bu canavarlara teşebbüs edemezdi. Bu mümkün değil. Nasıl yani. olabilir böyle şeyler diyor hani diğer insanlarda evet. da mesela Müslümanlarda. Evet. İşte o, o yüzden oluyor yani. yani. Müslüman hayret ediyor. Hayret ediyor. Abi, Müslüman olmayan hiç kıl no bile kıpırdamıyor. Normal onun yani. için yani. Onun için normal. İnsanlık alemini mahveden en kötü işler böyle kimselerden zuhur etmektedir. Adam oturmuş mesela Roma'yı yakmış. Meşhurdur o. Neron. Neron. Ama <laughs> yakmış. İçinde insan var. Ya. adam ya. İman olmayacak olacak. Merhamet de olmaz. Şey de olmaz. Kötü huylar kalbi, hasta, kalbi ruhu hasta eder. Bu hastalığın artması kalbin ruhun ölümüne sebep olur. Kötü huyların en kötüsü olan şirk, inkar ise kalbin ruhun en büyük zehiridir. İman bulunmayan kalp ölmüş demektir. Ölmüş olan kalp ise temiz olamaz. Mümkün değil. Ölmüş adam kal, temiz olamaz. Ee, peki, e, şimdi sizin sorduğunuzda, e, sorduğunuz suale, Şehzadi Şirazi Hazretleri var. Bu zat buyuruyor ki, dil ile kulak kalbin anahtarıdır. Hı. Dil ve kulak kalbin anahtarıdır. Dil söylemeseydi, gönüllerin esrarı, gizli şeyler gizli kalırdı. O sırlar Açıyor gizli kalırdı. yani. Dil şükretmek içindir. Rabbini bilen dilini kıybet için kullanamaz. O kullanamaz. Güzel. Kulak Kur'an-ı Kerim ve nasihat dinlemek içindir. Batıl ve boş sözler için değildir. Gıybet dedikodu dinlemek için değildir. İki göz Allah Teala'nın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin, dostun ayıbını, kusurunu, hatasını görmek için değildir buyuruyor şey Sadıç Razi Hazretleri. Sırrı Sakati Hazretleri de dil kalbin tercümanı. Yani siz soruyordunuz ya, dil kalbin tercümanı. Yüz, kalbin aynası. Kalpte gizli olan yüzde meydana çıkar. Onun için yani bir kimsenin yüzünde bir güzellik varsa, onun kalbinde bir temizlik var demektir. Eninde sonunda o kimse yaratanını tanır, iman o anda yoksa bile yaratanını tanır, iman eder. O güzellik daha da artar. Dolayısıyla din büyükleri buyuruyorlar ki, dil gönlün, gönül ruhun, Ruh da insan hakikatin aynasıdır. Ruh da insanın hakikatin aynasıdır. Çünkü Mustafa Bey ruh yaratıldığı zaman Allah Teala Adem Aleyhisselam'da kıyamete kadar gelecek olan hepsine ama hepimize. Estağfurullah Kur'an-ı geçiyor. Elestü bir Rabbikün. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Kalu dediler ki bela evet. Hep biz söz verdik. Ruh böyle temizdi bu karanlık bedene geldi. O bedende nefs zamanla o nefsin e, nefste nefsle beraber kaldığı için ruhunu besleme, beslemeyenlerin ruhu nefsin gıdasını kendi gıdası zannederek öldü. nef hakim oldu. Ondan sonra kimse de kötülük meydana geliyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri buyuruyorlar ki dil kalbin aynasıdır. Gönül de ruhun aynasıdır. Ruh insanın hakikatin aynasıdır. İnsan hakikatinde Hak Teala'nın aynasıdır ve söz söylemek dilini gönülle gönlün de hak ile olduğu zaman makbuldür. Şimdi diyelim ki efem e, hani zaman zaman bizden aklediyoruz. Din büyüklerinin sözünde rabbani tesir var. Niye? Dil gönülle beraber ya. Gönül ruhla beraber. Hakikatine ulaşmış. O söylediği söz afaki değil ki. Efendim Mustafa Dokuz'un Osman'ın hatırı için ben bu yaranı söyleyivereyim. Demez diyemez. O allah Teala'dan ve allah Teala hatırından başka bir şey düşünmez. Söylemez. Ve allah Teala'nın rızasından başka bir şeyi dinlemez. Ve bakmaz ona. E böyle kimsenin söylemiş olduğu, böyle, bir şey, böyle kimsenin söylemiş olduğu, ok gibi kalbe giriyor. <laughs> Mesela Veysel Karahane Hazretleri'nin nasihat istemiş. Kitaplara geçmiş, biz anlatıyoruz. böyle bir tahtüp de ediyoruz. Allah Allah Bu kadar kısa mı? Evet bu kadar kısa. Allah-u Teala bilir misin demiş. Bilirim demiş. Başka şey bilmesen ne olur <laughs> ya Allah-u Teala biliyorsa başka şeyi bilmene ne gerek var? <laughs> ya. Gerisi boş ya. Tabii. Ve efendim biraz daha diyor. Allah-u Teala seni bildiğini bilir, misin? Bilir, misin? bilir Bilir misin? Bilirim diyor. Başkası bilmese de olur. Efendim ben şöyleydim başkaları beni böyle <laughs> Allah böyle biliyor ya. Başkası bilse ne olacak? Bilmese ne olacak? Hani bazen e, TGTF'deki o İslam ve Toplum programında sizin de başınıza geliyor. Yani soruyorlar işte bana şu kötülüğü yaptı da ben biliyordum. Allah biliyor ya da ben... Evet Allah talebi biliyor elbette ki. Ama hakkını arayabilme araya imkanı varsa elbette ki hakkını ara. O adalettir. Ama baktın ki yani hak arama durumunda da sana zulmediliyor veya kapıları kapattılar. allah Teala havale et. Ya Rabbi sen biliyorsun. Bitti. Ama biz zannediyoruz ki hemen o iş böyle acele gelecek. Cenab-ı Hak ha, hemen onun intikamını alacak. Öyle değil o. Allah-u Teala aziz için intikam buyuruyor. Her kuluna zalim de olsa, <laughs> mazlum da olsa mehil müddettir. Mesela her şey inceldiği zaman kopar. Ama zulüm kalınlaştığı zaman kopar. En kalın bakıyor. yerinden. Kalın yerinden kopar. Onun için de, onun için de e, herkes, e, efendim dili çok tatlı. Demek ki gönlü de öyle. Gönlü de öyle. Ha bazen kendilerini gizleyenler olur. Tatlı dille aynı şekilde bir şeyler andırır, kandır kandırmaya çalışır. Böyle zamanlarda insan, bugün e, bu, bugünkü tabirle relax yani rahat döneminde böyle gayet rahat. Tabii efendim ben de Müslümanım efendim. Hatta ben evliyayım bile. Benim kerametlerim bile görülmüştür. gerçek tevazu ediyorum söylemiyorum o falan filan. Keyfi ah, yerindeyken. Okay. Ama bunun damarına bastığın zaman kobra yılan gibi fırlar ortaya. Tamam Zaten de kitaplarda buyuruyor ki bir kimsanın neşeli ve öfkeli zamanı aynı ise onun dili de gönlü de aynı. Onun dilindeki gönlündekidir. Önemli bir ölçü bu. Tabii. Onun dili de gönlü de aynı. Neşeli ve öfkeli zamanında <laughs> bu kimse aynı ise değişmiyor ise. Hatta büyüklerden bazılarına siz diyor aynı şekilde dostlarınızı. Ben diyor dostlarımın böyle rahat ve ferah zamanlarındaki hallerine değil, öfkeli zamanlarında bana olan tavırlarına bakarım diyor. Evet. O anda içindekini kusarmış insan. O anda içindekini kusarmış. Eğer gerçekten bu adamsa, hani bugünkü tabirle, o, e, herhangi menfaatine ters bir hareket olsa da bu adam adamcağızın bana bu kadar iyiliği oldu. Ben burada belki yanlış anlamışımdır. Belki başka bir muradı vardır. Velev ki öyle olmuş olsa bu iyiliklerine karşı ben nankörlük edemem deyip aynı şekilde susar. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz Osman Ünlü hocamızdan önemli bir konuda bilgiler aldık. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmayı ümit ediyoruz. Hoşçakalınız.